Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli Demirköy Armutveren Köyü. yüz bir ada yüz seksen dokuz parsel, beş bin dört yüz altmış bir metrekare. Yeri ve konumu harika, şahane bir doğa içi tarla. Orman yolu mevcut. Hakim bir noktada. Dilerseniz resmi yol kodlandırılarak yüz yirmi beş metrekare alt kat, yüz yirmi beş metrekare üst kat resmi ruhsatlı kır evi yapabilirsiniz. Arazimizin üç tarafı ormana cephe. Alt tarafı, sağ tarafı ve sol tarafı komple ormana cephe. Arazimize iki yüz elli metre mesafede kaynak suyu mevcut. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Kırklareli Demirköy Armutveren köyünde beş bin dört yüz altmış bir metrekare doğayla iç içe, manzarası şahane tarla, fırsat fiyata. Herkese hayırlı işler diliyorum. Herkese kolay gelsin. Drone görüntüleri videoya eklenecektir.